YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Havacılık sektörü tarihinin en kötü dönemini geçirirken iki bin yirmi birin en iyi havayolları açıklandı. Listenin zirvesinde kim var? Türkiye'den havayolları listeye girebildi mi? Onur Air'den yeniden uçuşlara başlama konusunda kötü haber. Airbus Çin'deki ayak izini büyütüyor, Beluga'nın yeni üyeleri birer birer gökyüzüyle buluşuyor. F A A tüm Boeing yedi yüz otuz yedi uçaklarında potansiyel kabin irtifa basınç sistemi arızası nedeniyle acil kodlu bir emniyet direktifi yayımladı. Ruslar yeni geliştirdiği savaş uçağını ilk kez görücüye çıkardı. Uçak hangi özellikleriyle öne çıkıyor? on gün içinde uzaya giden ikinci milyarder Jeff Bezos oldu. Bezos'un uçuşuna dair önemli detaylar. Boarding Info havacılık bülteni başlıyor. Pandemi nedeniyle pek çok havayolunun filosundaki uçakların çok büyük bir kısmını yere indirmek zorunda kalması nedeniyle iki bin yirmi yılı küresel havacılık endüstrisi için oldukça zorlu ve farklı bir yıl olarak kayıtlara geçti. Dünyanın bazı bölgelerinde hava yoluyla seyahat eden yolcu sayısı pandemi öncesi dönemlere yeniden ulaşmış olsa da tüm dünya geneli için bunu söyleyebilmek pek mümkün değil. Avustralya merkezli Havacılık Emniyeti ve Ürün Derecelendirme Kuruluşu olan airline ratings nokta com her yıl olduğu gibi bu yılda tüm senenin genel muhasebesini yaparak dünyanın en iyi yirmi havayolunu açıkladı. Sık seyahat eden yolcuların uçacakları havayolunu seçmelerine yardımcı olmayı amaçlayan listede Türkiye'den hiçbir havayolu yer almadı. airline ratings nokta com'un havayolu mükemmellik ödülleri şirketlerin filo yaşı, yolcu yorumları ve uçakta sundukları ürün ve hizmet kalitesi gibi kriterler üzerinden yapılan değerlendirmeler sonucunda dağıtılıyor. Küresel havacılık editörlerinden oluşan seçici ekip bu yıl değerlendirme yaparken havayollarının Covid on dokuz sürecini nasıl yönettiklerini de dikkate aldı. Açıklanan sonuçlara göre iki bin yirmi birin en iyi havayolu Qatar Airways oldu. Doha merkezli havayolu son dönemde altı kez bu listenin zirvesinde yer alan Air New Zealand'ı geride bırakmayı başardı. Qatar Airways'in listenin zirvesinde yer almasında pandemi sürecinde attığı cesur adımlarla birlikte bu süreçte uçuş ağını büyük ölçüde koruma taahhüdü vermiş olmasının etkili olduğu düşünülüyor. Qatar Airways'in dünyanın dört bir yanına yaptığı tahliye uçuşlarıyla birlikte salgın sürecinde uçuş deneyimini mümkün olduğunca güvenli hale getirme taahhüdü de dünyanın en iyisi seçilebilmek için fark yaratan diğer detaylar oldu. Geçtiğimiz on altı ayda havacılık endüstrisi tarihinin en karanlık günlerini yaşarken Qatar Airways birçok ilke imza attı. I A T A'nın geliştirdiği dijital seyahat pasaportunu ilk kullanan havayolu oldu. Qatar Airways ayrıca en iyi business class, en iyi ikram ve en iyi Orta Doğu havayolu ödüllerine de layık görüldü. Dünyanın en iyi havayolları listesinde ikinci sırayı Air New Zealand alırken iki bin on dokuzun şampiyonu Singapur Hava Yolları ise üçüncü sırada kendine yer buldu. Normalde yıl boyunca elde edilen karlılık rakamları da jüri tarafından en iyi havayolları belirlenirken dikkate alınan kilit faktörler arasındaydı. Ancak Covid on dokuzun havacılık endüstrisi üzerindeki negatif finansal etkisi nedeniyle bu yıl değerlendirme kriterleri arasından çıkarıldı. Airline Ratings nokta com dünyanın en iyi yirmi havayolu sıralamasının yanı sıra en iyi First Class kategorisinde Singapur Hava Yolları'nı, en iyi kabin ekibi kategorisinde Virgin Australia'yı ve en iyi havaalanı lounge kategorisinde ise Qantas'ı ödüllendirdi. En ekonomik havayolu ödülü Avrupa kıtasında EasyJet'e, Asya Pasifik'te Jetstar'a, Amerika'da ise Southwest'e verildi. Pandeminin başlangıcı ile birlikte tarifeli uçuşlarını durduran, büyük bir ekonomik darboğaza giren ve kısa süre önce de borçları nedeniyle Fraport T A V tarafından tüm uçaklarının icraya verilmesiyle gündeme gelen Onur Hava Yolları'ndan bir kötü haber daha geldi. Daha önce yirmi altı Temmuz'da yeniden uçuşlara başlayacağı açıklanan şirketin genel müdürü Teoman Tosun, hafta içinde yaptığı bir açıklamayla uçuşlara başlamayacaklarını duyurdu. Genel müdür tarafından e-postayla yapılan açıklamada ikinci bir bildirime kadar şirketin faaliyetlerine başlamayacağı bilgisi yer alırken bu süreçte çalışanların da izinli sayılacağı belirtildi. Daha önce uçuşlara başlayacağı tarih konusunda belirli bir süreci işaret eden açıklamalar yapan Onur Air yönetiminin son yapılan duyuruda net bir tarih vermemesi uçuşların bir daha başlamayabileceği şeklinde yorumlandı. Uzun zamandır şirketi satın alabilecek yatırımcı ve müşteriler arandığı biliniyor. Şimdi iflas seçeneğinin de masada olduğu iddialar arasında. Avrupalı imalatçı Airbus küresel ayak izini genişletme çalışmalarını Doğu Asya'da sürdürüyor. Bu stratejinin önemli adımlarından biri hafta içinde atıldı. Airbus'un Tianjin tesisinde üretilen ilk geniş gövdeli uçak olan A üç yüz elli dokuz yüz China Eastern Hava Yolları'na teslim edildi. Airbus iki bin on yedi yılında Tianjin'deki tesisini faaliyete geçirdi. Burada hem A üç yüz yirmi ailesi uçaklarının son montaj hattı hem de tamamlama ve teslimat merkezi yer alıyor. Bu tesiste kabin kurulumu, uçak boyama, üretim sonrası uçuş testleri, müşteri kabul uçuşları ve uçak teslimatı gibi tüm kritik aşamalar gerçekleştirilebiliyor. Küresel havacılık endüstrisi çok zor bir dönemden geçerken Airbus'un A üç yüz elli teslimatının oldukça önemli bir gelişme olduğu düşünülüyor. Şirketin Tianjin tesisine geniş gövde uçak faaliyetlerini de eklemesi, Çin'le Airbus arasındaki uzun vadeli işbirliğinde yeni bir kilometre taşı olarak yorumlanıyor. China Eastern şu anda dokuzu geniş gövdeli olmak üzere toplam dört yüz on üç uçaklık bir Airbus filosuna sahip. Çin aynı zamanda Airbus uçaklarının üretimine katkıda bulunan yaklaşık iki yüz tedarikçisiyle Airbus'un küresel pazar payında önemli bir ülke konumunda. Airbus'un Çin'deki ticari uçak faaliyetleri için yaptığı yıllık harcama iki bin on altıdaki seviyesine göre yüzde altmış artışla iki bin yirmi yılında yaklaşık bir milyar dolara ulaştı. Öte yandan Airbus'un uçak taşıyan uçağı Beluga'nın yeni nesil versiyonu olan Beluga X L'in dördüncüsü hafta içinde üç saat süren ilk başarılı uçuşunu yaparak gökyüzüyle buluştu. Toplam altı adet Beluga X L'in iki bin yirmi üçün sonuna kadar bir önceki nesil olan beş adet Beluga S T uçaklarının yerini alması bekleniyor. A B D Federal Havacılık İdaresi F A A tüm Boeing yedi yüz otuz yedi uçaklarında yaşanması muhtemel kabin irtifa basınç switch arızası nedeniyle uçakların kontrol edilmesi için acil kodlu bir emniyet direktifi yayımladı. Geçtiğimiz Eylül ayında adı açıklanmayan bir operatör üç ayrı yedi yüz otuz yedi modelinde yaptığı iki testin de başarısız olduğunu raporlamasının ardından switchler için ek kontroller getirilmişti. Boeing o sırada bunun uçuş emniyeti üzerinde tehdit oluşturmadığına hükmetti. Ancak daha sonra bunun potansiyel bir risk oluşturduğu ve daha fazla inceleme gerektirdiği tespiti yapıldı. F A A tarafından yapılan soruşturmanın ardından her iki switch'in de arıza oranının başlangıçta tahmin edilenden çok daha yüksek olduğu ve bu nedenle uçuş emniyeti sorunu oluştuğu ortaya çıktı. Yayımlanan uçuşa elverişlilik direktifiyle o dönem gündeme gelen kontroller zorunlu hale getirildi. F A A yaptığı açıklamayla bu beklenmedik derecede yüksek arıza oranına neyin neden olduğunu belirlemek için henüz yeterli bilgiye sahip olmadıkları ifadesini de ekledi. Hazırlanan uçuşa elverişlilik direktifi A B D'de yaklaşık iki bin beş yüz ve dünya çapında dokuz bin üç yüzden fazla uçağı etkiliyor. Direktif uyarınca kabin irtifa basınç switchleri bir önceki kontrolden itibaren iki bin uçuş saati içinde yeniden kontrol edilecek. Basınçlı sistemler kabin içi basıncını on bir ila on iki P S I arasında tutacak şekilde tasarlanıyor. otuz altı bin feet irtifaya tırmanan bir uçakta kabin basıncının altı bin ila sekiz bin feet arasında bir değere eşit olması bekleniyor. Yüksek irtifa uçuşlarında düşük hava basıncı kabinde eğer basınçlandırılma yapılmazsa oksijen yetersizliğine neden olabilir. Böylesi bir durum uçaktaki herkesin sağlığını ve uçuş emniyetini doğrudan etkileyen bir sorun yaratabilir. F A A şimdiye kadar kabin irtifa basınç sistemi switchleriyle ilgili uçuş sırasında herhangi bir arıza bildirilmediğini de açıkladı. Rus uçak üreticisi Sukhoi, Checkmate isimli yeni, düşük maliyetli savaş uçağı prototipini hafta içinde Moskova Zhukovsky Havalimanı'nda düzenlenen on beşinci MAKS Havacılık Fuarı'nda ilk kez sergiledi. Tek motorlu beşinci nesil savaş uçağı iki bin dokuz yüz kilometre menziliyle maksimum yedi bin dört yüz kilogram yük taşıma kapasitesine sahip. Uçağın gelişmiş aviyonikler ve sınıfındaki en iyi silah bölmeleriyle donatılacağını açıklayan Ruslar, uçağın rolünü manevra kabiliyeti yüksek ve oyunun gidişatını belirleyen beklenmedik hamleleri gerçekleştirebilen özellikleri nedeniyle satrançtaki ata benzetiyor. Rusya'nın uzun süre sonra geliştirdiği ilk tek motorlu savaş uçağı olan Checkmate, elektronik harp ekipmanları aracılığıyla düşman silahlarından kaçınabilirken acil görevleri çözmek için kullanılacak şekilde tasarlandı. iki bin yirmi altı yılına kadar hizmete girmesi beklenen uçakların ilk üç yüz adedinin on beş yıl içinde üretilmesi planlanıyor. F otuz beş Hayalet Avcı uçağının rakibi olacağı iddia edilen savaş uçağının en büyük fark yaratan özelliğinin ise otuz milyon dolarlık birim maliyeti olduğu söyleniyor. Su elli yedi ve Su otuz beş fiyatlarının çok daha yüksek olması Checkmate'i uçuş saati başına en ucuz savaş uçağı haline getiriyor. Su elli yedinin yüz milyon, Su otuz beşin seksen beş milyon ve F otuz beşin yaklaşık seksen milyon dolar olduğu biliniyor. Su elli yedi ve Su otuz beşin yeteneklerinin sınırlı ve belirli görevler için uygun olmadığı belirtilirken Checkmate'in çok daha hafif olması nedeniyle farklı müşterilerin isteyebileceği çeşitli yeteneklere uyum sağlayabilecek olması pazarda yüksek potansiyel yaratabileceğini düşündürüyor. Uçak için Orta Doğu, Asya Pasifik ve Latin Amerika bölgelerinden talep bekleniyor. Checkmate'i ilk satın alanların Birleşik Arap Emirlikleri, Arjantin, Vietnam ve Hindistan olacağı iddia ediliyor.
Milyarder iş insanı Jeff Bezos'un uzay turizmi fikrini hayata geçirmek için kurduğu şirketi Blue Origin tarafından geliştirilen New Shepard isimli uzay aracı ilk insanlı uzay uçuşu için A B D'nin Texas eyaletinden uzaya fırlatıldı. Tarihte ilk kez mürettebatın tamamı sivillerden oluşan ve pilotsuz gerçekleştirilen uzay uçuşu olma niteliği taşıyan bu yolculukta Jeff Bezos'a kardeşi Mark Bezos'un yanı sıra seksen iki yaşındaki Wally Funk ve on sekiz yaşındaki Olivia Dean da eşlik etti. Fırlatmanın ardından ikinci dakikada roketten ayrılan kapsül yüz kilometre yükseklikteki uzayın en bilinen sınırı olarak kabul edilen Karman hattına doğru tırmanışını sürdürdü. Yaklaşık dört dakika yerçekimsiz ortam deneyimi yaşayan yolcular koltuklarından ayrılıp kapsül içinde süzüldü. üç yüz elli bin fit yani yaklaşık yüz altı kilometre maksimum irtifaya ulaştıktan sonra inişe başlayan kapsül paraşüt sisteminin yardımıyla çöle yumuşak bir iniş yapmayı başardı. Tüm uçuş on dakika on saniye sürdü. Uzayda uçan en büyük pencereli kapsül içinde seyahat eden yolcular uçuş boyunca dünyanın muhteşem manzaralarına şahit oldu. Amazon çalışanları ve müşterilerine uzay uçuşunun finansmanını sağladıkları için teşekkür eden Bezos, çok zevkli bir deneyim yaşadığını söyledi. Bezos, Blue Origin'in uzay uçuşlarına talebin çok fazla olduğunu, şimdiden yaklaşık yüz milyon dolar değerinde bilet satıldığını açıkladı. Biletlerin fiyatlarını söylemeyen Bezos, Blue Origin'in bu yıl uzaya iki yolcu uçuşu düzenlemeyi planladığını duyurdu. Böylece Jeff Bezos, Sir Richard Branson'ın ardından uzaya çıkan ikinci milyarder unvanını almayı başardı. Branson, Bezos'tan dokuz gün önce kendi şirketi Virgin Galactic'in V S S Unity isimli uzay uçağıyla yaptığı uçuşun ardından uzaya çıkan ilk milyarder olmayı başarmıştı. Bezos ve Branson arasındaki milyarderlerin uzay yarışı toplumda belli bir kesim tarafından eleştiriliyor. Eleştiriler harcanan paranın çalışanlar için ücret artışları veya iklim değişikliğiyle mücadele gibi konulara aktarılabileceği görüşünde birleşiyor. Ancak Bezos, çevre vizyonuna sahip olduğu konusunda ısrarcı. Tüm ağır sanayileri ve gezegenimizi kirleten tüm endüstrileri uzaya taşımak ve dünyayı güzel gezegen olarak tutmak gerektiğini iddia eden Bezos, bunun uzay yolculukları ile mümkün olabileceği görüşünde.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.